Değerli Mega Networker'ı, belki de bu serinin en önemli videosuna başlamak üzeresiniz. Çünkü sizinle çalışacak yüzlerce kişi bulabilirsiniz. Ama harekete geçmezlerse bu kişiler sadece taraftar olarak kalacaklardır. Oysa ki size taraftar değil, kol kola yol alacağınız iş ortakları lazım. Gerçek mega networker'ları sahada üreten kişilerdir. Sahada üretim yoksa ticaret de yoktur. Peki o zaman sorumuz şu. Biz yeni başlayan kişileri nasıl aktive edeceğiz? Bu sorunun basit bir cevabı yok. Tam tersine her açıdan bilinç geliştirmeleri gerekecek. Şimdi tek tek tüm bu noktaları masaya yatıralım. Başarı ilkeleri. Başarılı olmanın birçok yolu vardır. Fakat en profesyonel olanı ise başarılı insanların adımlarını takip etmektir. Vaktinizi kaybedip yeni kurallar oluşturmaya çalışmayın. Sadece liderlerinize danışın. Çünkü onlar sizden önce bu yollardan geçtiler ve tecrübe ettiler. Yaşlıların tecrübesiyle gençlerdeki enerji birleştirilirse dünya dize getirilir. Ampulü kullanmak için tekrardan icat mı ediyorsunuz? Hayır, çünkü sizden önce 10.000 kez denendi. Davetin nasıl yapıldığı denenmiş. Kendinizi bitirmek istiyorsanız kendi bildiğinizi okuyun. 4 unutulmaz başarı ilkesi. Proaktif olun. Çevrenizi değiştirmek için harekete geçin ve bunu sürdürme eğiliminde olun. Proaktif kişi durumdan vazife çıkarır. Kendinizi durumsal etkenlerle sınırlamayın. Beklediğiniz sonuçları elde etmek için harekete geçin. Sonuç alana kadar çabanızı sürdürün. İnisiyatif alın. İşler iyi gidince nasıl sahipleniyorsanız, işler kötü gidince de sorumluluk alın. Benim yüzümden diyebilmelisiniz. Birisi sizi kandırmışsa problem sizdedir. Zihninizde olayları sonradan başlatın. Zihninizde bir sonuç yoksa başlangıcın bir önemi yoktur. Mercedes istiyorsanız koltuğuna oturduğunuz anı zihninizde netleştirebilmeniz lazım. Zaman kaldıracı. Herkesin maksimum 24 saati vardır. Ama eğer grubunuz 1000 kişi ise, her biri günde 3 saat çalışıyor ise sizin 3000 saatiniz var demektir. Uyuyarak geçirdiğiniz zamanlarda bile BMW alabilirsiniz. Bu gücü anlarsanız çok daha etkin olursunuz. Bu yüzden alt kollarınızı daima güçlendirin. Çünkü onların zamanı sizin zamanınızdır. Bir kişinin %100 gücünden faydalanmak yerine 100 kişinin %1 gücünden faydalanın. Zaman kaldıracınızı kullanmak için güçlü liderler yetiştirmeniz lazım. Siz 24 saat boyunca çalışın, 25. saatin ücreti diye bir şey yok. 8 saat çalıştınız 50 TL, 16 saat çalıştınız 100 TL. 24 saat çalıştınız ne kadar alırsınız ki çalışmazsanız da. Bu yüzden zaman kaldıracının gücünü kullanmalıyız. Bill Gates'in cebinden para çıkarırken 100 dolarını düşürdüğünü varsayın. Onu almak için uzandığı ana kadar zaten 1000 dolar kazanıyor. Bill Gates'in zaman kaldıracı her 4 saniyede 1000 dolar kazanıyor. Testerenizi bileyin. Ağacı kesmeye gitmeden testereyi bileyin ki daha kısa sürede kesebilirsiniz.
Testere keskin olursa ağacı keser. Kendinize yatırım yapın. Kendinizi keskin yapın. Her şeye hazırlıklı olun. Her soruya cevap verin. Siteniz hazır ve kullanımda olsun. Eğitimli insanlar çok güçlüdür. Bu yüzden eğitimin önemini anlayın. Testeresini keskinleştiren beginner 5 davetten 2 kayıt alır. Diğeri 10 sunumdan 2 kayıt alamaz. Yeni mega networkerları için ilk adım bir kayıt formu doldurmaktır. Aslında bu form o kişiye çok özel haklar kazandırmaktadır. Ama dikkat edin. Yeni iş ortağınızın bu sözleşmeyi imzalamış olması çalışacağı anlamına gelmeyecektir. Yeni başlayan kişiyi aküsü boşalmış bir araba gibi düşünün. İlk hızı siz vermezseniz asla çalışmaya başlamayabilir. Ama bir kez çalışmaya başlarsa da uzun yıllar çalışmaya devam edebilir. Peki onları nasıl iteceğiz? Yeni başlayan birçok kişinin en önemli sıkıntısı kimlik bunalımıdır. Çevresindeki herhangi biri ona, tamam anladım, peki şimdi sen ne iş yapacaksın diye sorduğunda yeni başlayan birçok kişi kilitlenir. Bu sorunun gerçek cevabını bilen kişiler ise zaten çok kapsamlı, değerli ve prestijli bir iş yaptıklarını bilirler. 1. Şirketin kendileri için hazırladığı internet satış sitesiyle internet üzerinden satış yaparlar. 2. Şirketine ait web sayfalarını ülkenin her tarafına, hatta tüm dünyaya dağıtacak bir ticaret ağı kurarlar. 3. Sınırsız kariyer yapıp yüksek gelirlere ulaşırlar. İşte bu iş tarifinin özünde tüm iyi iş adamlarının ve iş kadınlarının çalışma şekli yatar. Sat ve bayilik ağı kur. Hayatın her aşamasında olduğu gibi yeni başlayan kişileri de harekete geçirmenin bir senaryosu vardır. Şimdi bu senaryonun ana hatlarına bir göz atalım. Strateji toplantısı, plan ve hedef belirlemek, eğitimleri almak ve listelerin yapılması, harekete geçmek, çalışma sistemini oturtmak, ben ne yapıyorsam sen de yap. Püf nokta ise işe başlayan kişiyi bu senaryonun içine alabilmek ve bu yolculuğa başlatabilmektir. Strateji toplantısı ortaklığınızın en ciddi toplantısıdır. Bu toplantı sizin ve yeni ortağınızın çalışmasını şekillendirecektir. Bu yüzden mutlaka buradaki plan yapılmalıdır. Açık olun ve onun hayatını masaya yatırın. Bu işi yapma nedenlerini açıkça konuşun. Stratejileri belirleyin, püf noktaları konuşun. Şu anki maddi durumunu netleştirin. Hedeflerini ve çalışma programını ajandasına işleyin. Yapılması gereken hazırlıkları belirleyin. Nasıl çalışacağını netleştirin. Verdiğiniz kararları karşılıklı okeyleşin. Bir sonraki buluşmayı netleştirin. Artık yeni ortağınızdan neler bekleyebileceğinizi çok iyi biliyorsunuz. O da sizinle çalışırken hangi prensiplere dikkat etmesi gerektiğini çok iyi biliyor. İş hayatında başarı için ilk şart iyi bir plan yapmaktır. Bu plan yeni başlayan kişi için ilk başlarda çok bir şey ifade etmese de zaman ilerledikçe bu planın değeri ortaya çıkacaktır. Plan yaparken dikkat edilecek önemli noktalara bir göz atalım. 1. Hangi hedefe ne zaman ulaşacak?
2. Bunun için her ay neler yapacak? 3. Yaptığı çalışma planına ne kadar sadık kalacak? Buradaki en önemli nokta son sorunun cevabıdır. Ben bir deneyeceğim yaklaşımı genellikle pek iyi sonuçlanmaz. Ama ben buraya başarmaya geldim yaklaşımı ise her şeyi pozitife çevirecektir. Yeni ortağınızla plan yaparken ona iki önemli işi mutlaka yaptırmanız gerekir. 1. Onun bu işi yapma nedenlerini belirlemesini ve bunu mutlaka yazmasını sağlayın. Hatırlayın, nedenleri çok ve derin olan kişiler asla yorulmazlar ve birçok kişiyle ortak nedenler yakalayıp sırt sırta işlerini kurabilirler. 2. Vizyon panosunu yaptırın. İnsanların enerjileri düştüğünde onları tekrar ayağa kaldıracak tek şey hayalleridir. Vizyonu geniş olan kişiler asla durdurulamazlar. Her iki işi onlara yaptırdıktan sonra bunları gözleriyle görebilecekleri bir yere asmalarını sağlayın. Yeni ortağınız işini doğru kurabilmesi için çok hızlı bir şekilde doğru bilgilerle donatılması gerekecektir. Bu konuda onun ilk görevi kendi kendini geliştirmektir. Bunun için Mega TV'de büyük bir hazine yatmaktadır. Mega TV'deki tüm videolar onun içindir. Her videodan öğreneceği birçok kullanılabilir bilgi alacaktır. Bu konuda onu bilinçlendirmek ise sizin görevinizdir. Kontak listelerinin yapılması ise doğru ve hızlı bir başlangıç için bir zorunluluktur. Hatırlayın, başarı için %80 iyi bir hazırlık, %20 de kusursuz uygulama gerekir. Yeni ortağınızın ilk benimsemesi gereken şey, dev bir ticaret kurmak için temelin çok sağlam olması gerektiğidir. Bir sponsor olarak yapabileceğiniz iki adet hata var. 1. Yeni ortağınızın eğitimleri alıp almadığını takip etmemek. 2. Sadece bir kez seyredince bitti zannetmek. İyi bir ortak yetiştirmek için aşağıdaki safhaları her konuda geçmek gerekir. Videoların birinci kez seyredilmesi, ortağınızı heyecanlandıracak ve bazı fikirleri canlandıracaktır. İkinci kez seyretmeye başladıklarında öğrenmeye başlayacaklardır. Üçüncü kez seyrettiklerinde ise detayları yakalayacaklardır ve öğrenme tamamlanacaktır. Ama sahada uygulamaya sokulmayan hiçbir bilgi aslında özümsenmeyecek ve değer kazanmayacaktır. Harekete geçmek en önemli safhadır. Birçok kişi çok ciddi bir atalet momentine sahiptir. Yani yerlerinde durma isteğine. Bu yüzden harekete geçmekte çok zorlanırlar. Gerçekleri, işin vizyonunu çok net görürler ama asla hareket etmezler. Bu kişilerin harekete geçmeleri için çok yakın takibe, baskıya ve itelemeye ihtiyaçları vardır. Birçok networker yeni ortaklarına baskı yapmaya çekinir. Oysa çok açık gerçekler vardır. 1. İşinize ihtiyaç duyduğu için distribütörlük formunu doldurdular. 2. Para kazanmayı hayal ettiler. 3. Bunu başarabileceklerini düşündükleri için başlangıç ürünleri alıp kayıt oldular. 4. Onlara para kazandıracağın konusunda sana güvendiler. Bu yüzden asla çekinmeyin. Onları zorlamazsanız asla harekete geçmeyeceklerdir. Sonra da başaramadım diyerek kenara çekilip başta sizi, sonra sistemi, sonra da işinizi suçlayacaklar. Onları iş hayatının içine itin. Nasıl doğru çalışacağını gerekirse baskı yaparak öğretin.
Harekete geçerken de bunu bir plan içinde yapın. Yeni ortağınıza aşağıdaki süreçleri yaptırın. Mega'da çalışmaya başladığınızın reklamını yapmaya başlatın. Bu sayede tüm çevresinde artık onun hayatında bir değişiklik yaptığını bilsinler. Mega web sayfasını kullanmaya başlatın. Bu sayede ticaretini yapacağı ürünleri içine sindirsin. Mega web sayfa reklamını yapmaya başlatmak. Çevresindeki kişilerin problemlerini gözlemlesin ve çözümlerin reklamını yapsın. Mega web sayfa satışı için görüşme yapmaya başlatmak. Bu sayede ürüne ve işe olan güvenini çevresine göstersin. İş için reklam yapmaya başlatmak, çevresinde hayatını değiştirmek isteyen kişilere çağrıda bulunsun. Mega'yı merak edenleri işinizle tanıştırmak. Yaptığı reklamlar kısa zamanda sonuç verecektir. Merak edenlere işi yaymaya başlasın. Sanal ortam reklamlarınızı başlatmak. Tüm bunların yanında internet üzerinde de çalışmaya başlasın. Yeni ortağınız için yapabileceğiniz en önemli iyilik, onun çalışma sisteminin oturmasına yardımcı olmaktır. Bir an durup düşünün. Eğer küçük bir dükkan açsaydınız nasıl çalışmak zorunda kalacaktınız? Burada da çalışma şeklinizin bundan farklı olmaması gerekir. Her ikisi de sizin kendi işiniz. Üstelik burada para kaybetmek yok. Sadece kazanabilirsiniz. Zamanınızı iyi değerlendirin. Öğretmen masanın üzerine kocaman bir kavanoz koydu. Sonra bir torbadan irice kaya parçaları çıkardı. Dikkatlice üst üste koyarak kavanozun içine yerleştirdi. Kavanozda taş parçaları için yer kalmayınca sınıfa sordu. Kavanoz doldu mu? Sınıftaki herkes evet doldu cevabını verdi. Demek doldu dedi öğretmen. Hemen eğilip bir kova küçük çakıl taşı çıkarıp kavanozun tepesine boşalttı. Sonra kavanozu eline alıp salladı. Böylece küçük parçalar büyük taşların sağına soluna yerleştiler. Öğretmen yeniden sordu. Şimdi kavanoz doldu mu? İşin sanıldığı kadar basit olmadığını sezmiş öğrenciler bu kez hayır, tam da dolmuş sayılmaz. Öğretmen doğru diyerek masanın altından çıkardığı kum torbasını kavanozun üzerine boşalttı. Kum tanecikleri taşların arasındaki boşlukları doldurdu ve yeniden sınıfa sordu. Kavanoz doldu mu? Yine hayır dolmadı cevabını aldı. Yeniden doğru dedi öğretmen ve bir sürahide su çıkarıp kavanozun içine dökmeye başladı. Kavanoz artık dolmuştu ve iş kıssadan hisseye kalmıştı. Öğretmenin bu gördüklerinizden nasıl bir ders çıkardınız sorusuna öğrenciler şu karşılığı vermiş. Günlük iş programımız ne kadar yoğun olursa olsun her zaman yeni işler için zaman bulabiliriz. Bu yabana atılır bir ders değildi. Ama öğretmenin vermek istediği asıl ders bu değildi. Öğretmen çıkarılması gereken asıl dersi şöyle açıkladı. Eğer büyük taş parçalarını baştan kavanoza koymazsanız daha sonra asla koyamazsınız. Bu yüzden ilk önce yıllık, sonra aylık, daha sonra haftalık ve son olarak da günlük planınızı yapın.
Büyük toplantıların önemini ortağınıza çok iyi anlatın. Çünkü her toplantı bir enerji depolama durağıdır. Bu toplantılarda çok özel konuşmacılar bulunur. Network marketing sektöründe başarılı olan liderler nasıl başardıklarını anlatırlar. Burada kariyer yapan kişiler kutlanır. Promosyonlar sahiplerini bulur. Ve en önemlisi birlikteyken ne kadar güçlü olduğunuzu hissedersiniz. Yeni ortağınızın tüm promosyonları almasını ve kazanmayı hedeflemesini sağlayın. Çünkü tüm bu promosyonları kazanırken aynı zamanda ticaretleri de oluşacaktır. Her promosyonun mutlaka ekstra bir amacı vardır. Bazı promosyonlar yeni ortağınızın konsantrasyonunu arttıracak, bu da beraberinde para kazanmasını sağlayacaktır. Bazıları bir üretim arttırma ve devamlılık promosyonudur. Bazıları ortağınızı başarılı olmaya ve işini çok yönlü yapmaya zorlayacaktır. Tüm bu promosyonlar ortağınızın şirket ile yatıp şirket ile kalkmasını sağlayacak ve ona çok para kazandıracaktır. Yıllık promosyonlar ise bambaşka bir yerde durmaktadır. Ortağınızın bunları kazanmak istemesi artık onun gerçek bir lider olmak için kolları sıvadığını gösterir. Aynı zamanda kazanan kişiler için çok önemli bir onurdur. Eğer ortağınızın her şeyi dört dörtlük yaptığını görüyorsanız, şimdi sizin onun için yaptığı her şeyi onun da kopyalama zamanı gelmiştir. Bu kopyalamayı başlatması için onu motive edin ve zorlayın. Kopyalamayı başlatmak için kendisi gibi coşkulu kişileri seçmesi gerektiğini öğretin. Ve sizin ona öğrettiğiniz her şeyi onun da yeni adaylarına öğretmesini sağlayın. Sır, sizin kendiniz için kazanacağınız paranın her zaman bir sınırı vardır. Ama başkalarının sizin için kazanacağı paranın sınırı yoktur. Bu yüzden işinizi kopyalayabilmek çok büyük önem taşır. Network sistemi ise zaten bu kopyalama mantığı üzerine kurulmuştur ve size altınızdaki oluşan ticaretten para ödeyecektir. Şimdi kopyalamanın size ve ortaklarınıza neler getireceğini görelim. Bu kısma en yüksek konsantrasyonunuzu verin. Şimdi bir Mega Networker'ının iş hayatına kuş bakışı bakalım. Mega Networker'ı işin ne olduğunu çok iyi anladığı için kendi başına satış yapan ve sürekli yeni ortaklar bulan biri. Bu çabalarından dolayı da tabii ki güzel kazançlar elde ediyor. Eğer bu şirket sıradan bir satış firması olsaydı tüm geliri bu olacaktı. Ama burası yapılan her hareketi ödüllendiren bir sisteme sahip. Bu dönem içinde kayıt ettiği yeni ortağının ürettiği cironun da bir kısmını kazanıyor. Geçtiğimiz dönem bulduğu ortağının artan cirosundan da hak ettiğini alıyor. Ve 3 ay önceki onu çok uğraştırmış ortağı da artık üretim yapıyor ve o da emeklerinin karşılığını alıyor. 5 ay önceki ortağı ise artık onu hiç arayıp vaktini bile almıyor. Ama o parasını alıyor. Aylar önce daha bu vizyon oturmamışken bulduğu ortağı ise artık onun en düzenli para kazandığı kişilerden biri. 2 ay önce işe başlarken kafasında hiç şans tanımadığı ortağı ise artık onun para basma makinesi. Binbir zorlukla yaptığı ilk kaydı ise bu ay kendisine kazandıkları ile bir araba alırken onun da en yüksek gelir elde ettiği ortaklık hattı oluyor.
Kazancınızı katlamak, işinizi büyütmenin ana kuralıdır. Başlangıçta kazancınızı oluşturmak sizi biraz yorabilir. Bu çok normaldir. Ama siz düzenli para kazanmaya başlayınca bir anda çekim noktası olursunuz. Ne demişler? Para parayı çeker. Bu kesinlikle doğrudur. Bu işi uzun soluklu yapmaya karar vermeniz büyük önem taşır. İlk yıl elde ettiğiniz kazanç sonraki yıllarda hızla katlanacaktır. Bunun sebebi ise çok basittir. Çevrenizde sizi izleyen kişiler para kazandığınızı gördükçe sizinle çalışmak için kendileri gelecektir. Bu yüzden ilk olarak sizin, sonra da ortaklarınızın işinizi iyi anlamanız ve sabırla çalışmanız gerekir. Başarılı insanlar zaten doğal olarak kariyer yaparlar. Bu iş hayatında doğal bir kuraldır. Ama onlar kartvizit kariyeri yaparlar. Yani onlar için hiçbir şey kalıcı değildir. Burada ise durum tamamen farklıdır. Kariyeriniz kalıcıdır. Bu yüzden gelirinizi arttırmak için mümkün olduğunca yukarı, mümkün olduğunca hızlı tırmanmak gerekir. Kariyer yapmanın içinde ise çok önemli bir sır yatar. Çevrenizdeki herkese "Bak ben başardım, sen de başarabilirsin" mesajını verirsiniz. Bu mesaj Jack, Jack'le konuşmaktan çok daha etkilidir. Ve onlara dönüp şimdi size de burada nasıl kariyer yapıldığını ve para kazanıldığını öğretebilirim diyebilirsiniz. Unutmayın, ancak nasıl gidildiğini bildiğiniz bir yolda rehberlik yapabilirsiniz. Önemli kurallar. Haftalık toplantılarda daima alt kollarınızla birlikte hazır olmalısınız. Alt kollarınızı yalnız toplantıya göndermeyin. Prospekt ve alt kollarınızla para ilişkisi yasaklanmıştır. Borç para vermek yerine onlara nasıl para kazanacaklarını öğretin. Toplantılarda kılık kıyafetinize son derece özen gösterin. Şüphe bir duraktır, ancak son durak değildir. Eğer bir şey hakkında şüphe duyacaksanız bu limitleriniz olmalıdır. Limitlerinizi sınırsızlaştırın. Bu işten 100.000 dolar kazanırsam yeter. Şu kadar başarı elde edersen yeter. Listemde 50 kişi var yeter. Bitti arkadaşlar, kendinizi bitirdiniz. Bu işte limitsiz olmayı öğrenmelisiniz. Mr. Hedy gibi 1 milyon dolar kazandım. Ancak bu daha bir başlangıç demeyi öğrenmeliyiz. İş ortaklarınızla olan ilişkilerinizde her zaman işinizin muhteşem vizyonuna göre hareket edin. Bu vizyon gerçekleştiğinde siz ve ortaklarınız ne konumda olacaksınız? Buna odaklanın. Bir dünya şirketinde gerçek bir lider olmanın ne demek olduğunu hayal edin. Eğer bu hayal hoşunuza gidiyorsa, liderliğin basit ama sabır gerektiren bedelini ödeyin. Şimdiden liderler tablosunda yerinizi alın. Bundan 10 yıl sonra yapılacak o dev vizyon toplantısında siz de hak ettiğiniz ödülleri sahnede aldığınızda sizi çılgınca alkışlayan kişileri duyun. O toplantıda kaç tane daha iş ortağınız sizinle beraber sahnede olacak? İşte başarınızın boyutunu bu belirleyecek.
Evet değerli Mega Networker'ı. Dev bir ticaret kurmak için ortaklarınıza sahip çıkın. İlk günlerinde onları işlerini öğrenmeleri için amansız bir şekilde kontrol edin ve yönetin. Doğruları yapmak için sahada onları zorlayın. Merak etmeyin, bu amansız kontroller ve zorlamalar için zamanı geldiğinde yürekten birçok teşekkür alacaksınız. Eğer hızınızı alamadıysanız hemen işe başlangıç 5 videosuna başlayın. Çünkü bu videoda ticaretinizi nasıl inşa edeceksiniz ve gruplarınızı nasıl yöneteceksiniz bunları öğreneceksiniz.